MehMer T V'den merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kağıttan cüzdan nasıl yapılır onu göstereceğim. Cüzdanımız bu. Şöyle görünüyor. Ve ayrıca da bir gizli bölmesi var arkadaşlar. Şimdi bakın. Şurada şöyle şurayı açıp şuraya kartınızı yerleştirebiliyorsunuz. Bir gizli bölmesi var. Tabi bu cüzdanınıza olumsuz etki yapar. Tabii ki. Arkadaşlar şöyle tuttuğunuzda kartınız gözükmüyor. Kavat. Şöyle siz şöyle bakarsanız kartı göremezsiniz. Tabi bu belli olur. Daha küçük kartlarda işinize yarar. Resimler gibi. Her karta boyu tamı tamına uyuyor. Tekrardan söyleyeyim. Ama biraz hassas bir cüzdan. Hem kartın boyu, mesela şu çıkışları görüyorsunuz. Ben bir telefon kartı kullanacağım. Şöyle tam şöyle şunu açarsak tam oturuyor. Şöyle gördüğünüz gibi tam oturdu. Gördüğünüz gibi böyle rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Sırada bunun yapımı var. Arkadaşlar tek gereken şey bir A dört kağıdı. A dört kağıdı ikiye katlıyoruz. Da bu şimdi iki mi oldu? Bir de o var. Sonra bunu şöyle katlayalım. Böyle bir görüntü ortaya çıkacak. Şöyle katladık. Sonra ayrıca şöyle bir katlayacağız. Sonra böyle bir katlayacağız. Burada böyle bir görüntü olacak. Sonra bunu da şöyle katlayacağız. Şöyle tamam. Biraz zor. Son kısımlarda dikkat etmenizi isteyeceğim. Evet, böyle bir görüntü ortaya çıktı. Arkadaşlar şimdi Şöyle bir halt, hurt. Böyle bir şey yapacağız. Ayrıca da şunu da şöyle yapacağız. Böyle bir görüntü oldu. Şimdi şurayı katlayalım. Küçük bir kat. Ayrıca da şurayı açıp şurayı da kat yapacağız. Arkadaşlar, nasıl desem size, burada biraz zorluk çekeceğiz. Şöyle bir görüntü oldu ya. Hani şimdi şunu biraz daha şöyle yapalım ki daha rahat olsun. Arkadaşlar şunu içe doğru en son katlayacağız. Sonra bunu böyle yapacağız. Sonra şunu şöyle içine sokalım. Sonra yeniden kapayalım. Evet. Şimdi bunu katlayalım. Evet. Sonra aynısını bunu uygulayalım. Şöyle. Ben eşit olmasını istiyorum. Şöyle bir katlama. Sonra şunu içine sok. Sonra yine katla. Tamamdır. Cüzdanımız hazır. Son olarak şu, şöyle bir katlayacağız. Ve kağıttan cüzdan hazır. Bakın. İkinci cüzdanımız. Evet. Ayrıca bunda da gizli bölme var. Aynı zaten. Evet. Evet. Cüzdanımız hazır. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.